Evet arkadaşlar, maden medeniyetindeyim ve hiçbir zaman kaçamıyorum. Ve önce kazmamı almam lazım. Kazmam nerede? Kazmam nerede? Kazmam nerede dedim ben sana. Ne? Bunları kırıp mı yapacağız? Tamam öyleyse. Tamam öyleyse. O zaman hemen başlayalım. Bana bir tane tabela verdi. Neden bilmiyorum. Aa, dönüştürüp ilk önce çalışma masası yapalım. Bunu da şöyle koyalım. Şimdi böyle bir çubuk var. Bunu birazcık taş da. Buradan nasıl çıkacağım? Öyle çıkmak istiyorum. Altını daha sonra kazacağım. Onu en son kazacağım. İnşallah elmas bulurum. İnşallah. Bu geliştirme Demir bulayım bari ya. Demir bulalım ya biraz. Değil mi? Demir. Şöyle hemen. Aha demir buldum lan. Aa, şöyle. Markasında yok herhalde hiç. Bilmiyorum, elmas çıkar mı? Ha, burada da var. Ben kıyısını alakalı oğlum. Öncelikle fırın yapalım. Öncelikle şöyle yapalım ve pişmesini bekleyelim. Sonra hemen başlayacağız. Arkadaşlar üç olsun veya dört olsun geliyorum.
Arkadaşlar geldim. Evet, dört olmuş. Hemen şöyle. Hemen şöyle. İnşallah elmas bulurum şimdi. Ve bunların hepsi yan yana. O madene de. Kanka sen benimle dalga mı geçiyorsun Dirim? Dirim sen benimle dal... Dirim sen benimle dalga mı geçiyorsun? Dirim sen benimle dalga mı geçiyorsun Dirim? O altına en son kıracağım demiştim. Oğlum bu sesler ne oldu? O altını kırma zamanı geldi. Da gelmedi ya. Gelmedi gelmedi ya. Gelmedi ya. Gelmedi ya. Önce kazmamı geliştirmem lazım ama kazmam da gelişmiyor. Ahmet Ahmet patron. Ben elmas kazmaya kadar geliştim ama al bu tabelayı yazabilirsin. Bu tabelayı yaz yazabilirsin Ahmet patron. Ne? Yazdığı şeye bakın. Ha ya, sana yeni kazma veremem diyor. Yazamamış. Değil mi? Ha kafa salla. Kafa salla. Ha tamam. Tamam öyleyse. Neyse biraz takılalım. Değil mi? Sonuçta elmas kazmadayız. Hiç kimse beni geç. Sen kaçıncı kaz kazmadasın? Ben mi? Daha daha şey kazmada mısın? Tahta kazmada mısın? Tahta kazmadaysan başını salla. Tamam. Hepsi tahta kazmadır o zaman. Bir tek ben. Balçık sesleri de ne ya? Sivilizasyon değil mi burası? En son sivilizasyondan kaçacağım. Ve aşağıda ne olduğunu göreceğim. Pardon, yukarıda ne olduğunu göreceğim. Şu an kaçamıyorum çünkü bu beni yedi yirmi dört izliyor. İnşallah ölmezsin birader. Sonra öncelikle şöyle arayalım. Oğlum bu katman kayası ne? Hemen de dalga mı geçiyorsun Dream?
Evet. Elmas. Oğlum bak. Kaç bin kere söylemiştim. Katman kayası çıkmaz. Lan. F B I open the door. F B I, F B I open the door. F B I. Altını en son kıracağım demiştim ama. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Sadece bir şey aklıma geldi ama. Neyse. Kıracağım. Kıracağım. Sadece kıracağım. Lan! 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 Neyse. İnşallah kırılıyordur çünkü herkes bana güler. Kırılmazsa güler herkes bana. Hem de çok güler. Oh, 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 ha, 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 oh, oh, ha, ha, ah. Oğlum bunu kim bilir? Dönüştür şunu. Netherite. Bunu herkes denemiştir bence ya. Değil mi? Bunu herkes denemiştir ama bulamamıştır. Ama ben netherite kazma nasıl yapacağım? Evet. Bunu hiç bilmiyordum ama. Bilmiyorum yani. Evet. Evet. Bak kazmamı attım yanlışlıkla ya. Ona netherite olduğunu herkes biliyor. Ya şöyle şeylere bak. Ahmet patron abi artık netherite buldum ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Evet, set yapamıyorum. Arka arkada arkadaysa bana bir kafa sallar mısın? Arkada mı? Yes! Arkadaymış lan. Tecrübe iksiri de var aslında. Bilmiyorum. Sessizlik zırh süslemesi. Zırh süslemesi de vermiş. Lan bizim önce bir şey yapmamız gerekmiyor mu? Set yapmamız gerekmiyor mu? Buradan set yapıyor. Baksanıza. Lan setini al. Ya. Arkadaşlar azıcık daha elmas bulmamız lazım bizim. Doğru ya. Azıcık daha elmas bulmamız lazım. O zaman azıcık daha elmas bulalım biz.
Ve inelim. Evet. Öncelikle şurayı kazmak istedim de. Lan. Bekle. Evet arkadaşlar, az önce bug oldu çünkü tek atıyordum bunlara. Şimdi oldu bug. Artık kazabilirim. Oo, daha çok devam ediyor. Var, daha çok devam ediyormuş. Oha, daha çok devam ediyor. Evet, artık bitecek misin? İşte burada yaşam. Ben hepsini elmasa çevirelim. Hı? altmış dört elmas mı? Bu benim her şeyime yeter. <laughs> Eritme. Eritme çık. Şu. Şöyle de bir pantolon yapalım. Şöyle. Pardon, pantolon yapamamışım. Pantolon böyle yapılıyor. Ve en sonunda kaskımızı yapalım. Ya bıktım Ahmet. Pardon. Ya, evet. Ahmet'ten bıktım gerçekten. Benim azıcık daha oduna gerek var. Yok ya, gerek yokmuş. Bir şey gerek yokmuş. Elmas kılıç. Şimdi, wow, oğlum netherite yükseltmesini mi koyacağım ben? Kılıç yaptık zaten, az daha yapıyorduk bir daha. Arkadaşlar. Evet, kazmamızı koyalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle baltamızı, sonra çapamızı yapalım. Evet, sonra beklendiği gibi artık hmm, nerede koydum. Pardon, nerede netherite yaptım. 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 Oy! Kalıntılarla sar beni gelişimini yaptım. Azıcık tecrübe iksiri. Azıcık tecrübe iksiri basalım.
Azıcık tecrübe iksiri bastık be. Kıskandık. Ne oldu? Ha, ciddi düşkünlük. Düşünklük işte. Evet. Evet. De. Benim bunları yükseltmem gerekmiyor mu ya? Ahmet patron, ben bunları, ben buradaki netherite'ların hepsini nasıl güçlendirebilirim? Arkada önce şöyle yapmalısın diyor bana. Öncelikle böyle mi yapacağım? Oo, güzelmiş. Aa evet. Ama ben böyle yapacağım. Netherite. Buraya yapacağım. Netherite'li yapacağım. Daha da güçlendireceğim. Baksanıza çok güzel oluyor. Ha, bunlar daha zaten olmuyor. Ee, büyü masası mı? Büyü masasıymış. Bu da. Allah, bize ihtiyacım var benim ya. Şimdi bunu bulmak istemiyorum ya. O zaman Ahmet patrondan isterim. Ahmet patron, bana bir, iki biftek, bir tane de la, biraz da la, bir stek lapis hemen gönderir misin arkaya? Ben birazcık kasılacağım. Bekle ya, bekle ya. Paket servis hemen geliyordu. Paket servis geldi mi? Tamam, paket servis gelmiş. Ve lapislerimiz de geldi. Evet. Ne? He doğru doğru, bu var ya. Bu var ya bu. Bu var ya bu. Basalım. He, sadece iki, iki tane mi kaldı sadece? Bilmiyorum. Kalbim niye gözükmedi az önce? Yoksa sunucuya biri mi girdi? on beş tane varmış. Ha, ne oldu ki? Niye iki tane basabiliyorum ben? Niye iki tane? Niye iki basabiliyorum? Hiç bir fikrim yok. Buna niye üç bas? Ya bir git oğlum ya. Buna altı altı istiyor ve altı üç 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 iki. Nedense iki. Niye bir? Niye bir? Ha. Benim tecrübe iksirim nerede? İksirim nerede?
Bekle ya. Ya benim tecrübe iksirim nerede? Benim envanterimde mi sıkıştı? Bilmiyorum. Ben niye buraya tek attım? Kalplerim niye gözükmüyor? Hah, düzeldi ya. Ya niye böyle atıyorum? Acaba elimde bu mu vardı ya? Kalplerim gözükmüyordu, bilmiyorum. Aa bekle, ben bunu alayım. Aa, tecrübe iksiri gelmiş. Tecrübe iksiri gelmiş. Yoksa onun için miydi? Onun için miydi? Ya laglanmış ya sunucu. Neyse. Ve artık sunucunun her şeyi. Eş koyan da teyze varsa vodka vodka. Yarasa bak. Ya artık sivil, sivilizasyondan kaçıyorum lan. Ya sivilizasyondan kaçıyorum lan. Gel lan. Lan. Ha sonunda öldüm. Lan sen hala tahta kazmadın. Neredesin lan? Gelin lan buraya. Pardon, pardon Ahmet abi. Ama Ahmet abi buradaymış. Ahmet abi, ben bu sivilizasyondan kaçıyorum. Kaçamazsın, gel buraya. Lan sen niye konuşuyorsun? Koş. Artık özgürüm. Özgürüm. Plan yapmamız lazım. Baskın atacağız. Ve şu an Ahmet Bey bilmiyor olmamalı. Ahmet Bey orada. Aslında size büyük bir şaka yapmıştım. Lan baskın yapalım. Sadece bir market. Gel lan buraya. Baskın mı op opener. Ahmet Bey, siz burada mı kasılıyorsunuz yoksa? Ha sana nasıl vuramıyorum? Ve diğer köylüleri de öldürmek için sivilizasyonun kapısı açılıyormuş.
Bir tane daha köylü öldürmem gerekiyor ama köylüler gitmiş, kaçmış. Veya sadece bir tane öldürmem gerekiyordu. Ve buradaki kapı açılacakmış. Şuradaki şifreye gireyim de. Knock knock. Direkt kırılınca açıldı. Lan ne, burası düz dünyamış. E o zaman keyfini çıkartalım. O zaman keyfini çıkartalım, değil mi? Değil mi? Keyfini çıkartalım arkadaşlar ya. Aslında bir şeyler varmış. Ve sizi öldürme vakti. Siz mi yaptınız lan? Lan sen hayırdır bana saldırıyorsun lan? Bu artık son gelmişti ve gece olmuştu. Ve artık creeper'lar doğmaya başlayacaktı. Ve ne yapacağımı bilemedim ve Ahmet abi ya bağırdım ama duymadı. O yüzden kendime ev bile yapamamıştım. Ev de yapamıyordum ya. Ne yapacağım? Burada zombi doğmuş bile. Hayır, kapı nerede? Kapı nerede? Hayır, orada iskelet var. Hmm. Nerede, nerede, nerede? Kapı nerede? Buradaymış. Oh, kapadım. Ama kendimi kapatmam gerekiyor. Kendimi nereye saklanacağım? Bari şu yarasayı öldüreyim de kendime geleyim. Ha sen nasıl ölmedin? Dünyanın en güçlü zırhı benim. Ve seni öldüremezsem diyecektim de öldüm. Ve burayı başınıza yıkacağım lan. Burayı başınıza yıkacağım. Zaten dandikmiş ya. Hadi bunlar kalsın. Hadi o zaman bir eğlenmesi vardır bunun ya. Bunun bir eğlenmesi vardır. Değil mi? Evet. Arkadaşlar maden medeniyetini sevdiyseniz azıcık daha yapabilirim ve arkadaşlar burayı fethetmeden ön-, fethetmeden önce size bir şeyler söyleyeyim. Cidden sizleri seviyorum. O videodan sonra her şey her şey sizi sevmek oldu. Hayalim bir abone olmak ve medeniyetleri, maden medeniyetini sevdiyseniz arama medeniyeti, su medeniyeti falan yapabilirim. Ve Sivilizasyondan kaçtım. Bu arada sivilizasyondan fethediyorum şu an. Enderman'lar gelmiş ya. Gelsin kral gelsin arkadaşlar. Lan! He, canım gitmedi çünkü bunlar var. O kadar tahta varmış. E o zaman hangi şey? Anladınız mı? Tahta, pardon lan, onun şeyi varmıştı. Hayır ya. Ve artık kendi isteğimle ölmek istiyorum. Kendi isteğimle ölmek istiyorum. Ve kendi isteğimle öleceğim. Kim istiyorsa öl. Bakalım ölecek miyiz? Ölmek istiyorum artık. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Daha fazla tarz videoları izlemek için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye. Ne? Dur bekle bekle. Niye ka- niye kapanmadı bu video? Bir daha hatırlayacağım ya. Arkadaşlar bu videoları, bu video tarz videoları izlemek istiyorsanız abone olun ve like atın ve bay bay.